Merhabalar arkadaşlar. Bugün Kuzey Yarımküre'deki en uzun gece. Tabii bu geceyle ilgili TuranCan'ın bize söyleyecekleri var. Hoş geldin TuranCan.
Hoş bulduk. Merhaba arkadaşlar. Bu gece en uzun gece olarak geçmektedir. 21 Aralık. Doğu'da, Doğu Edebiyatı'nda ayrı bir önemi vardır. Bizim edebiyatımızda da hayli işlenmiştir. Şebi Yelda, Şebi Yelda dediğimiz zaman da Bosnalı Sabit'in o meşhur mısraları aklımıza gelir. Şebi Yelda'yı ne bilir müneccimle muvakkit, müptelayı gama sor kim geceler kaç saat diye bu beyti hemen her zaman bu gecede, bugünlerde yadımıza gelmektedir.
Peki bir de açıklayalım. Senin kadar herkesin Farsça kökeni olmayabilir.
Evet, tamam. Evet, doğru. Zaten bunlar demoydu.
Evet.
Buradan bir tane de bir şey okuyabilir miyim? Bir misra mesela.
<laughs> Oku ama ben kayıttayım.
Sen kayıtta mısın? Ama önce bakmamız lazım.
Evet, oku bakalım.
Kocaman şikayet. Heyhat kocaldım, bastonum düştü elimden. Gitti yazık gençlik, zaaf eyledi aciz, döndüm emelimden, çektim ne ziyanlık. Geldikçe civanlıkta geçen günlerim yağda, derdim oldu iki kat. Ya Rab erer miyim acep bir daha murada?
Epey dertli bir şiirmiş.
Ağır bir şey. Ağır bir şey bu.
<laughs> Epey dertliymiş. Yalnız bu geceye hürmeten söylediğin o dörtlük müydü? Rubai miydi okuduğun?
Beyt, beyt
Beyti, evet, affedersiniz. Ben edebiyatta <laughs> TuranCan kadar maalesef yeterli değilim. O beytin açıklamasını
yapacağım.
yaparsan halen kayıttayız.
Şebi Yelda'yı, en uzun geceyi, o geçmez, gitmez, tükenmez, kapkara o anı, müneccim, muvakkit, yıldız bilimcileri,
Eyvah eyvah.
takvimciler, takvim yapanlar nereden bilir? Benim kadar bilebilir mi?
Evet,
Müptelay gama sor kim? Geceler kaç saat?
evet,
Gecelerin kaç saat olduğunu benim gibi gam müptelası olanlar bilir. Gam çekenler bilir. Gamzede olanlar bilir.
anladık. Sağ olasın. Teşekkür ederim. Epey bir <laughs> dertliymişsin anlaşılan.
Doktor dedim.
<laughs> Keyifler olsun arkadaşlar.